Bu videoda ters Meryem Ana tutuşu veya ters beşik tutuşu olarak bilinen pozisyonda nasıl süt emzirildiğini öğreneceksiniz. Emzirmenin ilk birkaç gününde göğsün düzgünce kavranması konusunda yardıma ihtiyacı olan yeni doğanlar için idealdir. Ayrıca bu pozisyonda bebeği elinizle yönlendirmek kolaydır. Sırtınıza bir yastık koyarak rahat bir şekilde oturun ve ayaklarınızı kaldırın. Bebeği emzirdiğiniz göğsünüzün tersindeki kolunuzla tutun. Bebeğin sırtını avuç içinizle destekleyin ve baş parmağınızla işaret parmağınızı kulaklarının arkasına yerleştirin. Bebek için acı verici olacağından ve emzirme sürecine hiçbir katkısı olmayacağından çok sıkı tutmayın. Bebeği karın karına olacak şekilde yanınıza getirin ve ön kolunuzla tutun. Burnu meme ucunuzla aynı seviyede olmalı. Bebeğin göğsü kavramak için başını döndürmek zorunda olmadığından emin olun. Bükülmüş bir boyunla süt emmek hoş değildir. Kulağını, omzunu ve poposunu iyi hizalanmış şekilde tutun. Bebeğin üst dudağını meme ucuyla gıdıklayın. Ağzını iyice açtığında bebeği hızlıca göğsünüze yaklaştırın. Üzerine doğru eğilmeyin fakat elinizin avuç içiyle kürek kemiklerinden iterek başınızı yakınınıza getirin. Bu rahatsız bir pozisyona girmenizi engeller. Başı oldukça hassas olduğundan ve bebeğin içgüdüsel olarak göğse yaklaşmaktansa uzaklaşmasına neden olacağından başını ittirmeyin. Eğer bebeğin nefes almada sıkıntısı var gibi duruyorsa, süt kanallarını tıkama ihtimaliniz olduğundan meme ucunuza parmaklarınızla bastırmayın. Bebeğin poposunu kendinize karşı tutarak bebeği yakınınıza getirin. Bu durum açıyı değiştirecek ve böylelikle burnunu rahat bırakarak rahat nefes almasına olanak sağlayacaktır.